Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün internette gördüğüm bir şey çekeceğim. İnternette şey görmüştüm. Salatayı bir dilim kesiyor ve üstüne biraz şeker döküyor ve karpuz tadı geliyormuş. Ve bu acaba gerçek mi yoksa değil mi diye ben bunu sizin önünüzde denemek istedim. Ve şu an mutfaktayım ve şimdi salatamı doğruyorum. Dilimlere kesiyorum. Evet, bir dilim doğramayacağım ben, birkaç dilim. 3. Evet, 3. Bir tane daha doğrayayım. Hı. Gördüğünüz gibi şöyle 4 dilim ben doğradım ve şeker de burada. Şimdi acaba karpuz tadı gelecek mi? Hiç bilmiyorum. Hiç denemedim. Şöyle döküyorum. Ay çok mu geldi ya? Evet çok geldi. Arkadaşlar ben çok şeker sevmiyorum normalde. Evet gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi deniyorum. Arkadaşlar gerçekten karpuz tadı geliyor. İlk başta böyle gelmiyor. Şekerler ağzınıza geliyor. O çok kötü. Ama sonra bir karpuz tadı geliyor. Evet. Doğru. Şimdi bir tane daha deneyeceğim. Şöyle dökeyim. Az dökeceğim. Ay çok geldi ya. Az dökeceğim diyorum çok. Neyse şu kadar döktüm. Okey. Evet karpuz tadı geliyor. Yani çok gelmese de yüzde kaç desem 60 geliyor gibi. Tam 50 değil yani biraz fazla geliyor. Böyle baştan gelmiyor sonradan geliyor. Yani evet arkadaşlar. Demek ki yalan değilmiş. Gerçekten de karpuz tadı geliyormuş ve ben bunu sizin önünüzde denedim ve gördüm. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada bundan sonra nasıl videolar çekeceğimi de burada söyleyeceğim. Slime videosu çekebilirim. Tatil vloglar çekebilirim ama daha tatile gitmedik. Bu zaman oraya tatile gidince çekeceğim. Arkadaşlar ben normalde ilk videomda bayram vlog da çekebilirim demiştim. Hatta bayrama hazırlık çektim ama sonra maalesef ki yanlışlıkla sildim. Yani silme tuşuna basmışım yanlışlıkla silindi.
Onun dışında arkadaşımla bir günümü çekebilirim. En iyi arkadaşımla. O şekilde arkadaşlar. Sonra günlük yani 24 saat her şey mor. Onu bilmiyorum arkadaşlar. Yani onu tam çekebilir miyim bilmiyorum ama galiba çekeceğim. Sonra günlük vlog onu çekemem. Maalesef onu çekemem. Ama öğlene kadar çekebilirim ya da akşamdan sonra çekebilirim. Bilmiyorum. Ama günlük tamamen çekemem maalesef ki. Niye çekemem? Arkadaşlar yani ben annemin telefonuyla çekiyorum ve yani biri arıyor, video bölünüyor, yeniden çekmek zorunda kalıyorum. Bu çok angare. Yani o yüzden çekemem. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.